Değerli izleyenler, Bilgi Kumbarası kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Gram altın hızla yükselirken yatırımcılar alım yapıp yapmama konusunda kararsız kalıyor. Bu alanda uzman olan kişiler de kendi düşüncelerini aktarmaya devam ediyor. Yazar Haluk Özdil, dolar ve altın fiyatları için tahminlerini aktararak tarih verdi. Araştırmacı yazar Haluk Özdil gram altın için bin liralık tahminini Haziran olarak açıklamıştı. Bu tahminini Mart veya Nisan aylarına çektiğinden bahsetti. Şimdi ise Özdil önce dolar sonra altın öngörülerini paylaştı. Uzman isim dolarda spekülatif hareketlerin devam ettiğini söyledi. Bu varlığa büyük yatırım yapanlara uyarıda bulundu. Ancak yakın zamanda Türkiye'ye para girişi olabilir diyerek evini arabasını satıp dolara yatıranların ciddi bir zarar ile karşı karşıya kalabileceğinden bahsetti. Altın fiyatlarından da bahseden Özdil, ons altının gram altındaki yükselişini destekleyebileceğini ifade etti. Altın daha dünyada hiperenflasyonu fiyatlamadı. Fiyatlayan bizim kendi içimizdeki altın, yani yükseliş kendi içimizdeki dinamiklerden kaynaklı böyle yükseliyor diyerek gramdaki son yükselişin sebebini belirtti. Ons altının dünyadaki mevcut ekonomik durum ve enflasyonu fiyatlamaya başlaması durumunda tutulamaz olacağını söyledi. Şu an ons altını baskılayan şeyin piyasaya enjekte edilen paralar olduğunu belirten Özdil, Bank of America'nın iki bin altmış üç dolarlık tahminine dikkat çekiyor. Gram altının Mart ya da Nisan aylarında bin lira olacağını yineleyen uzman isim bu seviyenin aşılmasıyla durgunluk yaşanabileceğinden bahsetti. Ancak ons altının yukarı yönlü hareketinin devam etmesi durumunda değer artışının süreceğini belirterek analizini sonlandırdı. Haftanın son gününde altın piyasasında yükseliş devam ediyor. Gram altın bin T L seviyesine yaklaşırken çeyrek altın bin beş yüz T L'yi aştı. Öte yandan tam altın ise alışta altı bin iki yüz otuz beş virgül sıfır bir T L ve satışta ise altı bin üç yüz altmış bir T L'den işlem görüyor. Yarım altın fiyatı alış için üç bin doksan sekiz T L, satış için üç bin yüz seksen dokuz T L olarak belirlenirken ata altında durum alış için altı bin dört yüz altmış yedi T L ve satış için altı bin beş yüz elli dokuz T L olarak belirlendi. Cumhuriyet altını alış için altı bin dört yüz elli dokuz T L, satış için altı bin beş yüz elli yedi T L iken altının onsu ise bin yedi yüz doksan yedi dolardan işlem görüyor. Bu hafta altın fiyatlarında oldukça hareketli bir seyir izlendi. Çarşamba günü bin yedi yüz elli üç dolar ile iki ayın en düşük seviyesine inen ons altın, A B D Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası yükselişe geçti. bin sekiz yüz dolar pivot seviyeyi aşan ons altın bu hafta yatırımcısına kazandırdı. Peki yurt içinde gram altında son durum ne? Koronavirüsün açtığı olumsuz koşullar küresel çapta ekonomik faaliyeti baltalamaya devam ediyor. Özellikle tedarik zincirindeki sıkıntılar ve arz kısıntıları dünya ticaretini sekteye uğratırken bu durum enflasyonun tırmanışa geçmesine neden oluyor.
Girdi maliyetlerinin yükselmesiyle birlikte küresel çapta gıda ve enerji fiyatlarında görülen artışlar enflasyonu körüklüyor. Almanya'da enflasyon yirmi dokuz yılın en yüksek seviyesinde seyrederken A B D'de ise otuz dokuz yılın zirvesine çıktı. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülke ekonomilerinin tamamı enflasyonla mücadele ederken yatırımcılar da genel fiyat seviyesinde görülen artıştan korunmak için güvenli liman altına yöneliyor. Çarşamba günü ise para ve emtia piyasaları tarafından önemli takip edilen Fed'in faiz kararı açıklandı. Fed politika faizini piyasa beklentisi doğrultusunda yüzde sıfır virgül yirmi beş aralığında sabit tuttu. Fed Ocak ayında varlık alımlarını aylık otuz milyar dolar azaltacağını açıkladı. Ayrıca enflasyonun geçici olduğu vurgusu Fed'in karar metninden çıkartıldı. Fed'in para politikasına dair belirsizliğin ortadan kalkmasıyla birlikte ons altın çarşamba günü yükselişe geçti. Gün içerisinde bin yedi yüz elli üç dolara kadar geri çekilen ons altın iki ayın en düşük seviyesini gördükten sonra Fed kararı sonrası bin yedi yüz seksen doların üzerine çıktı. Perşembe günü bin sekiz yüz dolar pivot seviyeyi aşan ons altın Cuma günü bin sekiz yüz on beş dolara kadar yükseldi ve haftayı bin yedi yüz doksan sekiz dolar seviyesinden tamamladı. Haftalık bazda fiyat hareketine bakıldığında ise ons altın yatırımcısını yüzde sıfır virgül yedi oranında kazandırdı. Yurt içinde ise gram fiyatı dolar kurundaki yükseliş ve ons altında görülen primli seyirden destek buldu. Haftanın ilk işlem gününde yedi yüz doksan dört liradan başlayan gram altın, Cuma günü dokuz yüz doksan sekiz lirayı aşarak rekor kırdı ve dokuz yüz elli üç liradan kapandı. Haftalık bazda fiyat hareketine bakıldığında gram altın yatırımcısına yüzde yirmi oranında kazandırdı. Analist altının haftanın ilk yarısında nispeten sıkı bir kanalda dalgalandığını ancak çarşamba günü geç saatlerde bin yedi yüz elli üç dolarda iki ayın en zayıf seviyesine gerilediğini hatırlatıyor. Ancak değerli metal belirleyici bir toparlanma kaydetmeyi başardı ve cuma günü bin sekiz yüz doların üzerine çıkarak dört haftalık bir kayıp serisini sonlandırdı. Pazartesi günü yatay hareket ettikten sonra ve çok az değişiklikle kapattıktan sonra altın salı günü düşüş baskısı altına girdi. A B D'den gelen veriler Kasım ayında üretici fiyat endeksinin yıllık bazda yüzde dokuz virgül altıya yükselmesiyle birlikte üretici fiyatlarının on yıldan fazla bir sürenin en güçlü hızında olduğunu ortaya koydu. Yatırımcılar şahin bir federal rezerv politikası görünümünde fiyatlanmaya başladı ve altın fiyatı iki haftalık aralığın alt sınırına bin yedi yüz yetmiş dolara doğru düştü. Çarşamba günü Fed Ocak ortasından itibaren tapering hızını ikiye katlayarak ayda otuz milyar dolara çıkaracağını duyurdu. Daha da önemlisi nokta grafiği olarak adlandırılan güncellenmiş ekonomik öngörüler özeti politika yapıcıların medya tahminlerinin iki bin yirmi ikide üç faiz artırımına işaret ettiğini gösterdi.
Fed'in politika açıklamasının şahinliği altının Ekim ayının başından bu yana en zayıf seviyesi olan bin yedi yüz elli üç dolara düşmesine neden oldu. Basın toplantısında F O M C Başkanı Jerome Powell, indirim tamamlanmadan politika faizi artırmanın uygun olup olmayacağı ve Mart ayı gibi erken bir tarihte faiz artırımının piyasa fiyatlamasının değişmediğini belirtti. Ek olarak on yıllık A B D hazine tahvil faizi yüzde bir virgül beşin üzerine çıkamadı ve altının yönünü tersine çevirmesine izin verdi. Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası politika faizini on beş baz puan arttırdı ve enflasyonun Nisan iki bin yirmi ikiye kadar yüzde altıya ulaşabileceğini söyledi. Bu arada Avrupa Merkez Bankası pandemi acil satın alma programının Mart'ta sonlandıracağını duyurdu. Politika sıkılaştırmasının piyasalar üzerindeki etkisini dengelemek için E C B varlık satın alma programları, Avrupa Merkez Bankası varlık satın alma programı kapsamındaki alımlarını şu anda bulunduğu yirmi milyar eurodan ikinci çeyrekte kırk milyar euroya yükseltmeye karar verdi. Banka ileriye dönük olarak alımlarını üçüncü çeyrekte otuz milyar euroya, ikinci çeyrekte ise yirmi milyar euroya düşürmeyi planlıyor. Enflasyon görünümüne ilişkin olarak Avrupa Merkez Bankası iki bin yirmi iki H I C P tahminini Eylül ayı tahminlerinden yüzde bir virgül yediden yüzde üç virgül ikiye revize etti. Enflasyon korkularına ek olarak Covid on dokuz Omikron varyantının Delta varyantından çok daha bulaşıcı olduğunu öne süren raporlar haftanın ikinci yarısında da piyasa hissiyatına ağır bir şekilde ağırlık verdi. İngiltere Perşembe günü seksen binden fazla onaylanmış vaka bildirdi ve aşı üreticilerinin ilk bulguları Omikron'un iki aşıya karşı önceki varyantlardan çok daha dayanıklı olduğunu gösterdi. Riskten kaçınan piyasa ortamını yansıtan küresel hisse senedi endeksleri ağır kayıplar yaşadı ve altın hafta sonuna doğru güç kazanmaya devam etti. Risk algısı üst düzey makroekonomik veri yayınlarının yokluğunda gelecek haftanın başında finansal piyasaları etkilemeye devam edecek. Analiste göre yatırımcılar Omikron varyantının faaliyet ve enflasyon görünümü üzerindeki potansiyel olumsuz etkisinden endişe duymaya devam ederse altının geleneksel bir güvenli liman olarak talep görmesi muhtemel. Çarşamba günü A B D Ekonomik Analiz Bürosu üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla ile ilgili nihai tahminini yayınlayacak. Gayri safi yurt içi hasılanın büyümesinin yüzde iki virgül birde değişmeden kalmasını ve piyasa tepkisinin sessiz kalmasını bekliyor. Perşembe günü Fed'in tercih ettiği enflasyon göstergesi olan kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi yeni bir ivme için bakılacak. Yıllık bazda değişken gıda ve enerji fiyatlarını hariç tutan çekirdek kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksinin Kasım'daki yüzde dört virgül birden yüzde dört virgül beşe yükselmesi bekleniyor. Analist Noel tatili öncesi piyasa katılımcılarının Fed'in fiyat baskılarını kontrol etme planının neye benzediğini zaten bildikleri için bu enflasyon raporunu görmezden gelebileceklerini belirtiyor ve durumu şu şekilde özetliyor.
Kısaca piyasa hissiyatı ve teknik işaretler iki bin yirmi ikiye doğru altının değerlenmesini etkileyecek. Piyasa analisti Eren Sengezer, Perşembe günü altının Kasım ayının sonundan bu yana ilk kez iki yüz günlük S M A'nın üzerinde kapandığını ve Cuma günü Aralık ayının en yüksek seviyesi bin sekiz yüz on dört dolara tırmandığını belirtiyor. Analiste göre en son yükseliş trendinin yüzde otuz sekiz virgül iki Fibonacci düzelme seviyesi. Bu seviyeye yakın bir direnç oluşturmuş gibi görünüyor. Analist şu seviyelere dikkat çekiyor. Paritenin üzerine çıkması ve yeni destek onaylaması durumunda bin sekiz yüz otuz beş doları hedefleyebilir. Aşağı yönde bin sekiz yüz dolar önemli destek olarak hizalanıyor. Bu seviye devam ettiği sürece alıcıların altının hareketinin kontrolünde kalması muhtemel. Bu arada analist günlük grafikteki göreceli güç endeksi göstergesinin ellinin üzerinde tutunduğunu ve yükseliş momentumunun arttığı görüşünü doğruladığını ifade ediyor. Ve şu seviyeleri işaret ediyor. bin sekiz yüz doların altında bin yedi yüz dolar bir sonraki destek olarak görülebilir. F X Street anketi de yakın vadede yükseliş eğilimine işaret ediyor. Ancak kazanımların sınırlı kalabileceğini gösteriyor. Analist bir haftalık ve bir aylık görüntülenmeler için ortalama hedeflerin sırasıyla bin sekiz yüz on sekiz dolar ve bin sekiz yüz yirmi iki dolar olarak sıralandığını belirtiyor. Dün C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ile yapılan görüşme sonrasında TÜSİAD'dan açıklama geldi. Açıklamada genel kabul görmüş iktisat bilimi kurallarına hızla dönülmesinin gereği açıktır ifadesi kullanıldı. Açıklama ise şöyle. Son dönemde yaşadığımız istikrarsızlıklar sonucunda denenmekte olan ekonomi programıyla amaçlanan sonuçlara erişilemeyeceği netleşmiştir. TÜSİAD olarak bu iktisadi çerçeve çizilmeden evvel de süreç devam ederken de erken faiz indirimiyle oluşan politikaların istikrarsızlık yaratacağına dair görüşlerimizi hem kamu kurumları hem de kamuoyuyla pek çok kez paylaştık. Bu sürecin T L'de şiddetli değer kaybı, enflasyonda hızlanma, yatırımları, büyümeyi, istihdamı baskılama ve en önemlisi ülkede olarak fakirleşmemizle sonuçlanma riskini vurgulamıştık. Nitekim yeni iktisadi tercihler kapsamında atılan adımların ardından güvensizlik ve istikrarsızlık ortamı oluşmuştur. Özellikle yurt içinde dövize olan talebin şiddetli ölçüde yükseldiği, bunun da var olan tüm ekonomik dengeleri bozduğunu görmekteyiz. İzlenen ekonomi politikası yalnızca iş dünyasını değil, tüm vatandaşlarımız için de yeni ekonomik sorunlar yaratmaktadır. Uzun dönemde de çok daha büyük yapısal problemlere yol açma riski artmıştır. En fazla faydalanması beklenen ihracatlarımız dahi bu ortamda zarar görmektedir. Tüm bunların sonucunda son dönemde ekonomide oluşan hasarın tespitini yapıp öncelikle serbest piyasa işleyişi çerçevesinde tüm paydaşların desteğinin alındığı genel kabul görmüş iktisat bilimi kurallarına hızla dönülmesi gereği açıktır. Ülkemizde kurumsuzlaşma sorununa daha önce işaret etmiş, kalkınmamız için gerekli yaklaşımı yeni bir anlayışla geleceği inşa, insan, bilim kurumlar adlı çalışmamız ile kamuoyuyla paylaşmıştık. Ülke ekonomimize fayda sağlayacak öngörülebilirliğin, yatırım ortamının ve kalkınmanın önünü açacak kural bazlı politikaları hayata geçirmeliyiz. Kurumların ve kuralların kapsayıcı ve etkin şekilde güçlendirilmesi başta olmak üzere atılacak adımlar ülkemize güven ortamının oluşması için elzemdir. TÜSİAD olarak bu istikamette atılacak doğru adımlara katkı vermeye hazırız.